Erkeklerin hayatları oldukça zor olabilir. Hayatın ağır yüklerini bazen tek başlarına omuzlarlar. Bu videoda erkekler için faydalı olacak 10 hayat tüyosunu derledik. Duvara delik açmanız gerekiyorsa öncelikle bir plastik şişenin alt kısmını kesin. Ortasından uygun çapta bir delik açın ve kestiğiniz kabı matkabın ucundan geçirin. Bundan sonra duvarda delik açarken tozların yüzünüzde savrulmasını engelleyip kabın içinde hapsedeceksiniz. Eğer yaralanırsanız ve kanınız beyaz elbisenin üzerine bulaşırsa o leke kolayca çıkmayacaktır. Fakat hidrojen peroksit bulabilirseniz kimyasal reaksiyonla kanı temizlemek mümkün. Peçeteyle de oradaki sıvıyı toplayalım. Ardından ütüyü buhar moduna alıp leke çıkana kadar ütüleyin. Tornavidanın uçları zamanla aşınır ve artık kullanılamaz hale gelir. Bir parça zımpara kağıdı alın ve matkabınıza ucu takarak doğru açıda çalıştırın. Çapraz işlem bittikten sonra tornavidanın ucunu dikey tutup elinizle sürtün. Artık yeniymiş gibi işlevsel tornavida ucunuz hazır. Balık tutmayı seviyorsanız kancalarının nasıl taşınacağı problemini yaşıyorsunuzdur. Bir şişe mantarı alın ve kancaları ona geçirin. Bu sayede güvenli olacaktır ve kancalar bir yere takılmayacaktır. Eğer arkadaşınızla birlikte içecek içmeye karar verdiniz fakat şişe açacağınız yoksa bir şişenin yardımıyla diğerini açmak mümkün. Tabi bu yöntemle sadece bir tanesini açabileceğiniz için centilmenlik yapıp açılanı arkadaşınıza verebilirsiniz. Arkadaşlarınızla pikniğe gittiğinizde kebap yapmaya karar verdiyseniz ateşi yakarken üflediğinizde ateşe yaklaşmak zorunda kalıyorsunuz. Videoda gördüğünüz gibi dört parmağınızı yapıp ağzınıza yakınlaştırırsanız hava akımı çok daha güçlü ve doğrudan olacaktır. Bu sayede daha güvenli bir mesafeden üfleyebilirsiniz. Fırçayla bir şey boyadıktan sonra fırçayı ters çevirip tek elle tutun ve eldiveni o şekilde çıkartın. Eldivene düğüm atarsanız içindeki fırça kurumayacaktır ve işinize istediğiniz zaman devam edebileceksiniz. Bir kot pantolonun size uyup uymayacağını denemeden bilmek istiyorsanız elinizi yumruk yapıp dirseğinize kadar bel kısmına yerleştirin. Eğer ki kolunuz tam oturduysa ve pantolon kaymıyorsa bu sizin için doğru beden demektir. Bir barda içecek içerken bir süreliğine masadan kalkmanız gerekiyorsa bardağın altlığını bardağın üstüne kapatın. Bu sayede o masanın dolu olduğunu ve müşterinin geri geleceğini garsonlara bildirmiş olursunuz. Erkekler için arabalar ikinci bir ev gibidir. Yakıt deposunu doldurmadan önce benzinin kalitesini kolayca kontrol edebilirsiniz. Sadece beyaz kağıdın üzerine biraz benzinden damlatın ve eğer ki kuruduktan sonra leke kalıyorsa o benzinde kirlilik var demektir ve deponuza o benzinden doldurmamanız daha iyi olabilir. Bu ilginç video hoşunuza gittiyse beğenebilirsiniz.